Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Gaziantep yöresine ait hastalara şifa, nefis bir yöresel yemek olan şiveydiz çorbasının tarifini paylaşacağım. Sağ alt köşede abone ol tuşuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Malzemelerimiz 1 demet taze soğan, 1 demet taze sarımsak, 1 yemek kaşığı un, 2 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 su bardağı nohut, 250 gram kuşbaşı doğranmış kuzu eti, üzerine dökmek için de biraz nane ve tereyağı. Taze sarımsak bulamazsanız sadece taze soğandan da yapabilirsiniz. Tenceremi ocağa aldım. Çok az zeytinyağı ekliyorum. Etimi koyuyorum. Şöyle çok az kavuracağım. Etim kavruldu. Şimdi pişmesi için üzerine biraz sıcak su ekliyorum. Şöyle üzerine geçecek kadar yeterli. Taze sarımsağımın beyaz olan kısmını iki parmak kalınlığında şöyle çapraz çapraz kesiyorum. Şu yeşil yerleri biraz sert, o yüzden oraları kesmeyeceğim. Şöyle ikisini birlikte. Şimdi taze soğanımı da aynı şekilde iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu çorba Gaziantep'te Nisan ve Mayıs aylarında tüketiliyormuş. Siz de o aylarda, yani Şubat ayından itibaren pazarda taze sarımsak bulabilirsiniz. Taze soğanın biraz yeşil kısımlarından da alacağım. Bu kadar yeterli. Etler pişti. Şimdi nohutu, sarımsağı ve soğanı ekliyorum. Suyunu ekliyorum, sıcak su. Şöyle üzerine geçecek kadar, çok fazla sulu olmayacak. Bu şekilde. Sarımsak ve soğan yumuşayıp pişene kadar bu şekilde kaynatacağım. Sarımsaklar pişerken bir yandan da çorbanın terbiyesini hazırlayacağım. 2 su bardağı yoğurdu karıştırma kabına aldım. Yumurta sarısını ekliyorum. Unumu ekledim. İyice çırpıyorum.
Sarımsaklar pişti. Şimdi çorbanın terbiyesini ekliyorum. Önce ısısını eşitlemek için biraz yoğurt karışımını aldım yemeğin suyundan. Şöyle iyice karıştırıyorum. Karıştırarak çorbamı ekliyorum. Bir 5 dakika kadar bu şekilde pişecek. Terbiyesini ekledikten sonra çorbayı karıştırmaya devam ediyorum. Çünkü yumurta vardı terbiyesinde ve kesilme yapabilir. O yüzden şöyle hafif bir 5 dakika kadar karıştırıyorum. Çorbanın üzerine dökmek için tavaya tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı kadar. Şöyle eritiyorum. Yağ eridi. 1 yemek kaşığı kadar nane ekliyorum. Ve çorbamın üzerine döküyorum. Çorbam hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun.